Saç kolajeni CollagenUp Hair içerisinde hidrolize kolajen ve hidrolize keratini birlikte bulunduran tek kolajendir. Aynı zamanda saçlar için çok önemli olan biyotin, çinko ve bakırı da formülünde bulundurmaktadır. Yine formülünde bulunan D N A sertifikalı bitki özlerinden saw palmetto ve ısırgan otu ekstreleri saç dökülmesinin nedeni olan dihidrotestosteronu beş alfa redüktaz enzimini inhibe ederek engeller. Böylece saçlar dihidrotestosteronun olumsuz etkilerinden korunmuş olur. Yine formülde yer alan D N A sertifikalı propolis, hücre yenilemesiyle, doku onarımıyla ve dolaşımı arttırmasıyla saçlı deride önemli bir rol almaktadır. Saç kolajeni CollagenUp Hair'ın içerisinde yer alan D N A sertifikalı Mayıs papatyası bitki özü, saç ekimleri sonrasında antiinflamatuar etki, ağrı kesici etkinin yanı sıra antioksidan etki de göstermektedir. CollagenUp Hair'ın etkilerini saç ekiminden itibaren bir ay boyunca kullanarak gözlemleyebilir. Aynı zamanda ekimden önce de yine bir ay kullanıp güçlü saç kökleri için değerlendirebilirsiniz.